Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Başarılı ve güzel çiftimizin özel ve güzel fotolarını sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar.